Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cupcakelerde, makaronlarda, çikolatalarda dolgu olarak kullanabileceğiniz harika bir karamel yapalım. Karamel yapımı için malzemelerimiz iki yüz gram toz şeker, yüz elli gram krema, elli gram tereyağı, üçte bir çay kaşığı vanilya özü, dörtte bir çay kaşığı tuz. Öncelikle şekeri çelik tencereye koyup ocağa alalım. Kısık ateşte yavaş yavaş erimeye başlayacak. Başından hiç ayrılmayalım çünkü şeker yanabilir. Bu arada kremayı mikrodalgada veya airfryer'da ısıtalım. Kremanın içine vanilya özünü koyup karıştıralım. Şeker istediğimiz rengi alınca ocaktan alalım. Kremayı iki üç seferde ilave edip karıştıralım. Sonra üzerine tereyağını koyalım ve eriyene kadar karıştıralım. Üzerine tuzu da ilave edelim. Bu arada biraz ocak üzerinde karıştırıp alalım. Sıcağıyla pişmeye devam etmemesi için başka bir kaba aktaralım. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına koyalım. Rengi, dokusu, lezzetiyle enfes bir karamel oldu. Siz de süslemelerinizde ve çikolata dolgularında kullanabilirsiniz. İleriki haftalarda bu leziz karamel dolgusuyla yapacağım çikolataların videoları da gelecek. Mutlaka izleyip takipte kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.